Ekonomideki son gelişmeleri öğrenmek üzere Eşber Siftah hocamız stüdyomuzda. Eşber hocam hoş geldiniz.
Eşber hocam, şeref verdiniz.
Ya yeğenim ya, vallahi böyle şeyler lafı mı olur kardeşim ya? La oğlum birbirimize destek olacağız ki kardeş, kalkınak değil mi kardeşim ya? La oğlum boş verin bu ayaklarını, nasılsın, iyi misin?
İyiyiz Eşber hocam e, ama merak ediyoruz ekonominin durumu nasıl?
Kardeş ekonomi iyi olur, kötü olur kardeşim, bunları boşuna merak etmeyin ya. La oğlum adam üç bin lira net maaşla plazada çalışıyor. Bana diyor ki faizler, F E D faizleri ne olacak? Lan oğlum niye soruyorsun la? Ne olacak yani, mi sokacaksın la F E D faizini diyorum. Ondan sonra da kızıyor. Lan oğlum senin ne işin olur F E D faiziyle? Soyka ha? Kredi kartı borcunun asgarisini anca ödüyorsun. Kalkmış ile F E D faizini merak ediyorsun. Yanlış mı konuşayım kardeşim ya?
Eşber hocam, doğru dediniz. Gayrimenkulde durum nedir?
Emlak piyasasını sordun değil mi kardeş?
Evet hocam, herkes towers dikiyor. Niye?
Herkes niye towers yani kule dikiyor diye merak ettin değil mi kardeş?
Evet hocam.
Aç o zaman Kadir.
Aa, ben mi açayım hocam?
Evet kardeş, aç kardeşim, aç Pascal merak etti, hemen göster kuleyi kardeş. Al bak bakalım kardeş. Gördün mü kuleyi kardeşim?
Oha! Evet hocam. Hocam, bunu ne zaman diktiler?
Pratik oldu Pascal kardeş, artık bir gecede tavır dikiliyor kardeşim ya. Bak gördün mü, rezidansı da var. Ha bak buraya bak bak iş merkezi de var. Bak o alttakileri görüyor musun kardeş? Onlar da spor merkezi ya.
İyiymiş hocam. Ben otururum burada.
Hocam izin verirseniz ben artık kapamak istiyorum ya.
Ö Ört kardeşim, ört Kadir'im, üşümesin plazaların ya.
Böyle olmaz ki. Eyvallah hocam. Hocam peki petrolün varil fiyatı düşmeye devam ediyor. Neden düşüyor bu petrolün varil fiyatı hocam?
Şimdi kardeş bak bu petrol varillerine Araplar su karıştırırlarmış, biliyor musun sen?
Ya hocam siz de Arapların günahını alıyorsunuz. Geçen gün de petrol varillerine i**lar dediydiniz, tıs çıktı ya.
Yapıyorlar kardeşim, vallahi yapıyorlar. Biliyoruz da söylüyoruz o. Allah Arap, Arap bu, Arap bu ya. Yapar vallahi ya.
Peki hocam e, bu faizler artmadığı için sıcak paranın Türkiye'den kaçtığı söyleniyor. Doğru mu bu?
Kardeş paranın soğuğu olmaz ki ya. La oğlum para hep sıcaktır. Misal bak şimdi dur bir dakika kardeş. Misal Pascal aç bakalım kardeş.
Açayım mı?
Aç göster sıcak parayı, hot money'i görsün herkes kardeş ya. Bak gördün mü kardeş? İşte sıcak para. Nasıl kardeşim?
Ama hocam sıcak para boynunu bükmüş.
Öyledir. Bak şimdi kardeş faizi görmezse sıcak para na böyle boynunu büker. Görüyor musun bak kardeş? Gariban bak nasıl olmuş ya.
İyi de sıcak para resmen sünmüş kalmış hocam.
Sıcak para üşümüş Kadir kardeş, ısıt istersen ya.
Ya ben ne ısıtıyorum el alemin sıcak parasını hocam, bana ne ya?
O değil de kardeşim bana şöyle bir ezogelin, bir tarhana, bir pancar turşusu falan yok mu kardeşim? Yani iyisiniz, hoşsunuz bak gerçekten iyi çocuklar ama izzet ikram sıfır kardeş, zayıf böyle olmaz ya. Kardeşim misafir dokuz kısmetle gelir kardeş. Birini yer sekizini bırakır kardeşim. Misafire ikram edeceksin ya.
Hocam, lollipop şeker var. İster misin?
Ver kardeş, ne yapak bari onu emükleyelim bari ya. Bak hele limonluymuş daha iyi geldi sabah sabah ha. Kardeş vallahi gadanızı alırım sizin ha.
Yala yala yala.
Aragaz.